Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol kartlarının birinci gününü oynuyoruz, yapıyoruz. Şimdi bir, ben biraz katıldım. Yanlışlıkla biraz iyi kartlar çıkardım. Mesela şunlar gibi. Ama bunları kullanacağız ama hani ilk önce biraz kasıla, kasılacağız. O da, oha, adamın aurasına bak. Paolo Maldini. Ben Luxury almaya geldim ya. Alamıyorum. Ansu Fati. Modric. Ama Modric gelmesin. Modric çok kötü. Abi gelmiyor Modric. Mate çıkartana kadar açacakmış. Şunu tak ya. Ha bu kedi kartı nereden çıkıyor? Bir tane çıkarttım sonra çıkarmadım ya. Ya da adamlarla V S mi atsak? Yok ya. Lukaku. Neuer. Tros'un Copa America kartı mı bu? Pulisic lan bu. Bu kim? Dance Bey. Messi. Ronaldo. Na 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 na. Buna günlük neredeydi lan?
beş Mythic çıkar. Artık adli. Günlük göre bir takası tamamlama. Ben takas yapmam. Elvedi. Ha, Modric sıradan sıradan. Geç şunu, Vinicius falan ver. Mesela Arda varsa Arda ver. Roy Kane kim be abim be? Roy Kane kim be? Bu ne lan, bu ne? Rütbe ödülleri, kupa ilerlemesi. Ne kupa? Hmm. Rütbe için mi kupa? Ben yeni öğrendim lan. Rolamatic. Efsane Alexander Arnold geldi. Arnold. Abi güzel bir şey gelmiyor ki. Az önce Messi geldi. Sonra bir şey gelmedi. Maksimum karta mı ulaşıldı? Bunları da satalım. Ben kötüleri satalım ya. Nadirliği sat. Sıradan evet. Nadirliği sat. Sıra dışı. Evet. Tamam. Ne kadar kaldı? Tamam. Açalım hadi. Ama mektup çıkmaz ki. Aha. De Bruyne. Oha. Ne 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 ne.
Oğlum açsana. Rütbe altın mı, ben neyim? Bronz. Ha buraya herkes niye kullanıyor? Oğlum ne var burada ya? Marco Reus'u çıkar. Bir sürü Lewandowski koy. Hay böyle şeyim ben ya. Görevim ne? Sus be. Ronaldo. Bu arada bende iki x var. Milyar. Ağır olan ne kadar? Ha tamam, ben bunu aldım. Trade. Ne vereceksin kanka? Kanka bu ne ya? iki yüz elli milyon paramı alırım, rahatıma bak. Şimdi benim auramın gücü ne? iki x roll speed'ine başlayacağım şimdi. Ne oluyor lan? Leviosun mu? Ne anlatıyorsunuz? Abi benim günlükten Ronaldo'yu almam lazım ha. Olmuyor lan. Magic. Aha. Eusebio. Ya bana bu niye bunu verdin? Trading many orders derken hiçbir şey anlamadım. Trade mi yaptım? Bir on game bir tanesini birinize ücretsiz bir şey vereyim. Gullit al. Oğlum ücretsiz veriyoruz ya.
Ama hadi be. Sizi mi bekleyeceğim? Hocam hocam. Ronaldo. Zaten bende yüz tane, dört tane Lewandowski var. Tamam, yaptım görevimi. Grasna İpo baloni. Ne bol şansı lan? Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Yanlış söyledim az önce ya. Kvaratskhelia. Oha, ne oluyor oğlum? Uçiropoino. Arkadaşlar bu arada Brookhaven videoları istiyor musunuz? İstiyorsanız yorumlara yazın ya. Bir de görek sonra çekek. <laughs> Bu nasıl bir konuşmaydı ya? Hadi açalım bakalım. Ben nasıl efsane oluyor lan? Altın kart mı da? Kedi, kedi kartı en güçlü kart mı bu arada? Keçi kartı en güçlü. E bende kedi kartı var. Bu nasıl çıktı lan o zaman? Oyunda öyle bir şey yok. Neyse. Benzema. Oha! doksan sekiz Benzema. İlahi. Bence bana o kedi kartı burada çıktı ya. Oğlum oha, ne diyor? Vinicius efsane. Efsane Vinicius. Öbür aramız bu arada kaç?
beş milyar. Güzelmiş. <laughs> O euro. Euro arası. Aa kedi bak. Kedi aurası. Ben Mickey almak istiyorum şu an. Bas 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 bas. Tamam hadi bir tane daha maç yapalım. O zaman video galiba yirmi yedi dakika olacak. God İbrahimovic, İlahi Mbappe, İlahi Benzema, İlahi Eusebio ve Messi'ni. Bak kedi kartı herkes yeniyor net. Adamlarda kedi kartı yoksa tabi. Kedi Pele var oyunda. Herkesi yeniyor oğlum. Ha potato. Potato. Hadi biz de onlar dövüşene kadar kart açalım. Oha nasıl yeniyor lan? Bu hangi ara? Hangi ara bakalım? Lan. Oha oğlum ben bunu yenemem. Dark Matter mı? Dark Matter mı? O ne oğlum? Dark Matter ne? Dark Matter ne lan? Oğlum Dark Matter herhalde herkes yener. Şu an Dark Matter gösterecek. İlahi göster. Abi en genç oyuncumu seçmeliydim ya. Dark Matter çok rahat oluyormuş lan. Dark Matter çok kolay alıyormuş. Dark Matter Mbappe mi?
Oo, dört metre Mbappe ne? Sadece iki kupam gitti. Bir şey olmaz ya. Aa, bir şey gelecek var verdi. Aa, bir tane daha. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Abi benim iki tane Kvaratskhelia. Kvaratskhelia var. Kaç ediyor bunlar? seksen. Tamam, iyidir. Satalım bir tanesini. Garantili kedi mi? Bunlar kedi kartı mı? Goat kasası mı? iki yüz Robux mu? Ben kaçayım. Bende Robux yok. O Neymar mı geldi? Görmedim lan, Neymar mı geldi? Victor Osimhen. Efsane Neymar. Ben hiç gelme. Neymar geldi sandım be. Dandini mandini mama bana. Benim görevim var mı? Görevim var mı? Tamam. Sana da iyi şanslar. Hakan da Ronaldo yazıyor mu sen? Tamam, Ronaldo'sun o zaman. Hediye. bir milyar dört yüz bin. Ben çalışabilir miyim burada? Tamam. dokuz dakika sonra video bitiyor yani yirmi yedi dakika olacak video. De Bruyne. Abi De Bruyne'den ben de çok oldu. Biraz satalım ya. De Bruyne efsane mi yine? Ama burada oturmuş ya.
Bu oyun piyasa değerlerini bilmiyor. Aha. Abi Messi mi geldi ya? Messi bende vardı. Messi iki yüz elliymiş. İbrahim İbrahimovic altı milyarmış lan. Yuh, altı milyar ne? İki tane maç kazanacağım. Yani bir tane kazandık. Bir tane daha kazanalım. Sonra kart açalım. Video yirmi yedi dakika olunca kapatalım. Kalıyor mu lan? Tamam, benim squad'ım hazır. Bir de oradan Goat Goat değil, kedi Cristiano Ronaldo geliyormuş, onu takamıyormuşum, ağlarım. Hazard mı? Oh hell no man bro. Oh you fuck man. Kane. Sonunda bende olmayan bir şey geldi be. Harry Kane. Harry Kane. yedi dakika kaldı değil mi? Evet. Aa, başladık. Adam güçlüymüş. Neden baby? Bu adam beni alır. Bu adam beni alır. İki tane kedi kartı var. İki turu zaten zırt diye aldı. Bedava aldı iki turu. Evet bak, Gareth Bale alır. Hem de ikon kartı. Abi o Zidane seçecek şimdi ama. Zidane seçecek ya. Oğlum ben mal mıyım Mbappe'ye? Lan nasıl Ronaldo yeniyor? Burada bir sıkıntı var. En gençler en iyi lan. Şimdi Zidane yapacak. Ben arkamı dönüyorum. Pele yaptı lan.
Arkamı döndü. Arkamı döndü. Hayır, güzel bir şey. Ne geliyor? Lan oğlum efsane kartı gelmiş. Efsane kartı gelmiş. Efsane kartı gelmiş. Efsane kartı gelmiş. Oha. Bir de Godly kart gelecek. Oğlum ne omuz atıyorum lan? Ne kutusu bu? Karanlık. He, adam buradan çıkarmış. Adamın yol şey yetiştirmiyor. Dördüncü arasında Temmuz ne lan? Gel senin yanın çok şanslıydı. Şuradan bak. Buradan Haaland gelirse ben cici bebeğim. Şaka şaka. Mbappe. Ama ya da böyle bir kural koymayacağım ya. Ama siz isterseniz ikinci bölümde koyabilirim. Yani beş like gelirse. Kaç dakikamız kaldı? dört dakika gibi bir şey. Spain a taco, Spain a taco. You're not just free, taco. You came me on the fast, so right. Spain a taco, Spain a taco. You're not just free, taco. You're not you came me. Bu kim ya? Kapıya alinca. Niye artık senin yanında hiçbir şey çıkmıyor kanka? Ay ben gidiyorum o zaman. İnşallah Balotelli gelmez ha. Çünkü çok kötü. Böyle atacağım. Oturacağım böyle buraya. Oturdum. Sofa bası. Hey, hold it. Açızdın. Hmm.
Bak bundan bronz gelirse ben bebeğim. Altın geldi. Tamam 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 tamam. Tamam. Daha ikinci videoda yapacağım. Siz isterseniz ama. Şarjım çıktı mı benim? Yok, yirmi bir. Welcome to your life. Oğlum niye Ruben? Dur, Ruben Niyazı kaç? Bende var Ruben. Help me. Lan oğlum hala açıyor bu. Help me make both speed. kırkmış. İkisini de sattım lan yanlışlıkla. Kvaratskhelia falan Maytik'miş. Hey, help me to decide. Help me make what's up better and my vision. I think about last my everybody wants to do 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 do. Oh, vivo. Benim squad. Adamla girdim direkt. Ondan Magic Ronaldo var. Tamam. Biraz güçsüz, biraz. Tamam. İbrahimovic alır. Ben Mbappe'yi koyarım. O Ronaldo'yu koymuş. Orada onun da ilahisi var ya. Ben Benzema'yı alıyorum. O ben attı. <laughs> Benim Benzema'm daha iyi. on üç tropi. Haydi bismillah. Eusebio kaç? Eusebio kaç? Kaç Eusebio? üç yüz. İyi. Oranın iki tane varmış.
Hadi. Wow, Van Dijk. Tamam, son hediyemizi de alalım. Hadi dokuz dakikadan mı beklesek lan? bir milyar veriyormuş. Neyse, ben video videodan sonra da biraz kasacağım zaten. Video çıkış yerimize gidelim. Gidemiyoruz. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.